Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle cs 1.6 jailbreak serverindeyiz. 95 173 73 116 IP'sindeyiz. Güzel bir konu olacak, gecenin saat 12.02 herhangi bir saatindeyiz. Gececi arkadaşlar akıyoruz. Ben başlayalım, koruma. Tamam Ceyhun kardeşim, bana bir 51 verin biriniz. 70 olan biri 51 versin abi. Yetkisi olan biri 51 versin. Hadi abi zorlama abi. Tamam vermeyin anasını avradını, vermeyin ya. Kardeşim kapıyı açıyorum. Açtım gibi kafese geç, kafese geç, beni vur koruma. Direkt vur kardeşim. Alnının çatına hop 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 bir şeyler yapsın ya. Hadi koruma, güveniyorum sana. Koruma silahı sende. Koruma istemiyordum. Koruma. <laughs> Diğer kodu alacağım. Beyler diğer kodu alacağım. Koruma bak şimdi kardeşim, bak bana koruma. Korumacım. Lan kapı açıldı, vur vur vur. Hadi gel hadi, hadi gel servis hadi. Ya ananı avradım. Diğer kod zaten. Al kardeşim kod mod. Al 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 al. Ha, öyle kalırsınız işte. Ne oynasak? Yok kafese geçin be abi. Bir kafese geçin. Koruma silahına kal kardeşim. Çık şöyle. Kod var zaten. Geç abi kafese. Geç abi geç. Kafese geçiyor musun bir? 10 saniye var beyler. 2 3. Kafes harici infaz gömeceğim, haberiniz olsun. Kafes harici infaz 1. İnfaz 2. İnfaz 3. İnfaz 4. İnfaz 5. İnfaz 6. İnfaz 7. İnfaz 8. İnfaz 9. İnfaz 10.
Koruma yukarıda durma, alacağım bak slotunu, koruma.
Gömdüm baba.
Lan oğlum. Bizim çıkmadığımız yerlere çıkmayacaksın bak.
Ne ayaksın kardeşim sen? Bir susar mısın? Sesin çok çıkıyor videoda, bir susar mısın?
Koruma sörfe git kardeşim. Kaçak var. Emre'yi vurma lan. Emre'yi de vurdu. Artık çok geçti Emre için. Ya koruma abi, kaçağı ben vuruyorum ya. Bu nasıl bir histir ya. Seni affetmeyeceğim. Vur lan onu. Pezevenki affetmeyeceğim ya. Ya anasını avradını. Koruma gel kardeşim. Öyle kendini. Babanın bıyığını açarım mı? Lan dur dur. Abi size alışayım. Emre senin yüzünden el gitti birader. Kod aldım el gitti ya. Kod al koruma. Aldın mı? Tamam. Revle herkesi kardeşim. Revle herkesi. Herkesi revliyorsun. Beyler sörfü yapan, bak sörfün zorunu yapan ilk 3 kişiyi alacağım hadi. Sörfün zorunu yapan. Hadi zorda bekliyorum abi. 3 kişi hadi 1, 2, 3. Hadi zor. Hızlı hızlı hızlı. Hemen yap. Hadi 10 saniyede yap. Görkem 1. Görkem bu tarafa gel kardeşim. Sörfte ilk 3 alacağım. Kim geldi? Kızıl 2. Son 1. Dur lan geç lan oraya. Duvara geç duvara. Lan adam sana düştü ha. Oğlum yapacağınız şu lan, şunu mu yapamıyoruz lan? Oo.
3 oldu, 3 oldu.
Oldu mu 3? Yapacağınız la anlamadım. Kızıl. Kan tamam. Şimdi diğer gelenler kit çeksin abi. Direkt kit çeksin. Tamam. O göm abi. Ama gömmeyeceğim dur lan. Kimdi? Kaan. Kızıl. Koruma. Buradaki 3 kişi hariç herkesi vur kardeşim. Kill çekin abi. Kill çek JB gelsin. Kill çek. Vur Ceyhun, herkesi vur kardeşim. Burada kalsan kimseye getirme buraya. Bu TV TSK tarafından ele geçirilmiştir. Kaan, Slyline kardeşim. God mod var zaten. Slyline geçsin ya. Oğlum ne oluyor lan? Bir anda 5 kişi birden düştük ha.
Abi şu bizim yeşillerden sıraylasanıza. Kaçaklar.
Hadi hadi Görkem birini slyline kardeşim lan. Sırrıyı slyline.
Başka? Da başka yok. Gelin abi. Gel meydana. Meydana gel. Hemen meydana gel. Oğlum 1.28 oluyoruz, 1.22 oluyoruz. Ben bir koruma alamadım. Beyler toplam 27 kişide bir koruma daha alacağız, haberiniz olsun. Canlar ciğerler. Gel lan. Lan psikopat gelsene. Sen de gel. Geç abi duvara. Gel dondasın. Duvara dondasın abi. 3 saniyen var. Tamam. Ha, içeride kaldı mı koruma? Oh iyi oldu. Televizyondasın. Koruma sıkma. Televizyondasın abi. Beyler Ramiz dayı oynuyoruz. Bak bu Ramiz. Bu dayı. Bu Ezel. Bak şu Ezel. Ramiz. Dayı. Ezel. Mouse domboz bak bana. Bak bu Ramiz. Tamam mı? Bu Ramiz. Bu dayı. Bu Ezel. Bir kere yanına vururum.
Ne dedin lan, ben anlamadım.
Ne? Anlamadın mı? Bak Ramiz. Dayı. Ezel. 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 Bir kere zıplayacağız. İki kere değil, bir kere. Oyun oynuyoruz. Son yapana vururum. Direkt vuracağım abi çünkü zaman gitmesin. T Domboz. Ramiz. Bak bu Ramiz. Bu Ramiz.
Oynuyoruz demedin abi.
Dedim ya yavrum, kulaklığına sokayım. Otur. Otur. Dayı. Ezel. Son yapan ölür cüce. Cüce. Tavşan. Ramiz. Ramiz. Ramiz, Ramiz. Şşş. Ramiz, Ramiz. Kardeşim. Görkem. Görkem ne oldu? Kaçma kaçma, gel devam ediyoruz. Deve. Aha Görkem. <laughs>
Sesi anlayamadım ya.
Öyle volümeyi sıfır yaparsan anlayamam tabi. Beyler T domuz taş yapız KZ kullar kapağını vurdum biri, vurdum iki, vurdum üç.
Olurken ilk defa.
Öldüm amına koyayım. Kullar kapağını ölür beyler. Burada ben varım. Aha. Oğlum biriniz buraya geçin lan. Karşıya geçin biriniz. Şşş. Beyler T domuz her şey bu susturuculu Deagle sesiyle başlar. Koruma ne yapıyor? Bak susturucu la. Bak bu haliyle. Başla.
Başla. Lan başta başta sıktım ya. Koruma sütlaç diyorum. İkinci gelene vur kardeşim. İlk gelen kazandı. Yakala onu koş. Aslanım benim. Lan bir sütlaç edemediniz lan. Evet. Oh, gel. Meydana gel meydana. <laughs> Kıs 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 yakaladı. Kardeşim hemen nezin nerenizi? Bak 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 bak. Bunu kapattınız mı lan? Kapatmışlar. Galiba. Aynen God kapalı. Ay. Yaz ben hemen yaz benimle. Dur lan cebi vermedim dur dur. Cebi vermedim dur. Bekle Kaan cebi vereceğim. Devam et kardeşim. Kaan neredesin lan? Ya Kaan ayıp ha. Abi durmadan önüme şey çıkıyor ya. Baba hop geliyor. Tamam. Ceyhun T'ye geç. Ya Ceyhun babanın bıyığına sıçayım senin Ceyhun. Geç lan T'ye. Pezevenk. Kardeşim ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen Ceyhun? Ya Kaan at şu salağı T'ye ya. Geri zekalı çocuk ya. O silahları alabileceğini sanıyor. Bak şimdi ne yapacağım bak. Ha, al hadi kardeşim hadi. Hadi al o silahları hadi. Attı silahını almaya çalış hadi. Geri zekalı seni. Kendini akıllı sanıyor pezevenk. Koruma. Kardeşim söz sen de. Kaçırma, açıyorum kapıyı. Beyler kapıyı açtığın gibi hemen kafese geçiyorsun, bir geçiyorsun, iki geçiyorsun, üç. Geç abi. Geç kafese dayı. Hop yana zıplayana kaçana hop yana hop gel.
Gel baba.
Abi yerden silah alman neden kapalı?
Yavşak Ceyhun çünkü yerde silah bıraktı kardeşim. Bilerek geldi oraya silah attı yavşan teki. Mecburiyetten kapalı yani. Şuna baksana abi, adam medir etti ya. Bakıyoruz burada da yok. Oğlum çoğu isyan yapıyor lan bunların. Tam isyan timi bu işte ama isyan yapamıyorlar. Neyse. Al al. Gelme kazandın gelme, nereye geliyorsun? Ha, öyle mal gibi kalırsın Ceyhun işte, kaybedersin böyle. İkisi kaçak, kim o? Adam kazandı ya lan tek başına. Kanka neredesin kanka? Ceyhun Yavşa. Gittin yere silah attın. Ben bir de yere silahını mı atacağım kardeşim ha? Ne kadar akıllısın. Koruma git kaçağı bul kardeşim, hadi hızlı ol. Bul kaçağı. Kanka tebrik ederim seni, gel. Kanka tebrikler. Şey vereyim sana kanka. Vereyim dur. Vereyim kanka, vereyim, ayıp olur. Lan vereceğim vereceğim, sus. Lan sus. Verdim kardeşim. Dur şu adam bulalım bir kafasına koy. Dur dur balkon atacağım. Nerede biliyor musun? Beyler kaçan yeri söyleyeni. Aha buldum. Gel koruma ellerini at kardeşim. Ne güzel bir şeymiş lan bu sütlaç. Koruma kapat lan bunu kardeşim. Karnım doydu amına koyayım. Böyle videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada bir hafta video gelmiyordu çünkü yeni bir dükkan açtım, o dükkan açtığım için biraz uzun işlerim vardı. İşte işler yüzünden açamadım, herhangi bir video açamadım, o yüzden sıkıntı oldu. Ama günlük bir video gelmeye devam edecek inşallah Allah'ın izniyle. Yeni oyunlar, PlayStation oyunları çekmeye başlayacağız yavaş yavaş. Aklımda var çünkü. Şu anlık da CS 1.6 var. Diğer oyunlarla fazla bir aram yok. Var ama yok. Çekemiyorum yani, güzel olmuyor. Bakalım hayırlısı. Hayırlısı be gülüm. Ben yaz lan. Yaz. Çabuk yaz. Arkandayım. Onları sil. <laughs> Hadi kan. <laughs> Adam at.
At kardeşim adamı T'ye. CT'ye Bursaspor'u. Bursaspor CT atalım arkadaşlar. Bursaspor CT alalım. Kaan Bursaspor CT at kardeşim. Veya Görkem sen at. Oğlum hadi sen yetkili mi yok ya? Allah Allah. Yetkili yok oğlum size. Sırrı adam CT atar mısın kardeşim? Diğer arabada alacağım, haberiniz olsun, bilginiz olsun, selamınız olsun. Allah. Oğlum atsana adamı CT'ye. Arkadaşlar Bursaspor ya Emre. Kardeşim bir yetkili koy şuraya ya. Kurban olayım yetkili koy ya. Şu Bursaspor CT atın ya. Arkadaşlar F1 tuşuna basan veya slash teşekkür yazarak yetki almaya gidebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ya hadi anasını avradını ya. Adam bir CT atacaksınız ya. Olmadı seniz ya. Allah'ım sen büyüksün. Ne diyeceğim? Ya kafayı yiyeceğim şimdi ya. Ya Deadpool kardeşim şu Bursaspor CT atar mısın kardeşim bir? Şarkı telif edilecek bize anasını avradını. Arkadaşlar Bursaspor CT atabilir miyiz lütfen? Bursaspor lan Bursaspor. Şarkının adı ne? Hangisi kanka? Bu hangisi kanka? Ay ananızı, avradınızı, karınızı, kızınızı, çoluğunu, çocuğunu. Abi atmayın tamam bırak ben tek başıma yaparım ya. Kapıyı açıyorum, açtığım gibi lazere gidin abi. Gidin abi lazere. Tek başıma atacağım onu. Geç abi lazere. Geç abi. Zıplama hoplama abi. Ha, zıpladın ne geçti abi eline? He. Mal gibi kaldın abi. Ağzına tüküreyim adam silahla gitti ya lan. Her isyan arasında ne vereyim haklısın kanka. İdare bak yok beyler, haberiniz olsun. Çünkü isyan var. O ibne silah var daha. Kardeşim ne yapıyorsun? Ben şöyle bir ulan mı aldım hemen hemen şu. Nerede lan bu?
Ne yapıyorsun kanka? Oğlum mouse dönmüyorum. Açık lan yerde silahımı. Açık değil mi?
Lan Ramiz dayı yerden silah almayı kapatma lan.
Ya oğlum Emre kardeşim, eğer oynatacaksak bir tane yetkili bırak şuraya, öyle git birader. 2 saattir adama CT at diyorum, CT atmıyor adam, konum alamıyorum ya. Böyle saçmalık olamaz ya. Videonun amına koydular saygılar. Neyse kardeşim bir tane koruma bırak şuraya, yetkili bırak şuraya ya. Tek başıma oynatıyorum onu. Hem koruma oldum hem komutçu oldum ya. Efendim Eren kardeşim. Lazer gelen var mı bakayım bir. Telefondasın bakayım 1 2. Abi kaçak var. İsminizi bakayım bir elini alırım ben. İsyan yerse kazanırsınız ama burada. Bak. Müpteza bulma. 30 sana. Ceyhun. 30 sana. Bekleyin lan, geliyorum. İsyan dedim ama. Oo, isyan var. Hemen lan. Cana bak, ananı avradını. Gerçi çoğu AFK lan bunlar. Hemen şöyle bakıyoruz, hemen AFK yapıyoruz. Kanka artık çok geç be. Tamam. Nerede isyan dindi kanka. Ya abi isyan bilgisayar ondan aslında ya. Neyse. Beyler yetkili var mı? Yetkili var mı yetkili? CT atabilecek. Arkadaş kafayı yiyeceğim. Kur'an çarpsın kafayı yiyeceğim şimdi ya. Adamlar CT atamıyoruz ya. Gece gece ben mi sınıyorsunuz ya? Abi koca o kadar yetkili var lan. Neyse ben god zaten. Böyle tek oynatacağım zaten. Abi god buldum ben. Açtım kapıyı. Abi kapıyı açtım gibi kırmızı siyah çizgiyi gösterdim gel. Mouse'dan boz kırmızı siyah çizgiye gel. Gel abi güzel bir oynayacağız gel abi. Bak kaç abi god var kaç geri zekalı kaç. Oha. Lan bu ne? Abi AFK'lerden flag kazacağım. Bu ne lan? Bak. 1 2. Kırmızı siyah çizgi hariç. Asik. Var. Bakayım 1 2 3 4. Telefondasın don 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 kanka. Görkem, Ceyhun, Fakir lan bu sırrı sırrı. Duyuyor musun beni? Burada mısın kanka? Buradasın değil mi? Tamam.
Ya kaçak var ama nerede? Televizyondasın kırmızı sesi don abi. Don 1, don 2, don 3. Yok kardeşim sen godlerle kaçtın, sen öl. Sırrı silah at kardeşim. 3 saniye var. 1 2 3. Ha kaç ha. Evet sırrı kaçtı arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Lan oğlum pezevenge bak. Lan başını döndü lan. Ulan sırrı. Sırrı yapma. Sırrı. Oğlum nereye kaçtın? Neyse hemen şöyle devam edelim ya. Siktir edelim bunları. Bakayım. Ya öyle kaçarsınız işte. Televizyondasın 1 2 3 4. Kanka bir kere gitti mi geri dönüşü yok ya. T kırmızı 11 10 oğlum. Don lan. Beyler T sustum dedikten sonra dedim ki CT koruma. Birleşin bakayım bir. Böyle kal ya. Don böyle don. Abi parmağını arasından öldürürüm ha. Tamam kanka. T sustum dedikten sonra dedim ki CT koruma. Oğlum dur lan. Lan ne CT koruması lan, kafam karıştı amına koyayım. Bir sayı söyleyecek beyler. T sustum. Ramiz dayı. Ceyhun rastgele bir sayı söyle kardeşim. Söyle. Sayı sayı. Salak öyle değil. Vuracağım, adamları vuracağım. Ceyhun buraya gel. Buraya geç. Rastgele bak, ondan yukarı bir sayı söyle. Ondan üstü bak. Onun üstünde. Rahmi yazmışsın kardeşim. Ramiz olacak. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. T sustum. Araba. Asker söyle, rastgele söyle çabuk. Dondasın bak. Dondasın. Ondan yukarı söyleyeceğim. 12 mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. T Domboz. KZ 1. Ha, şimdi çap oturdunuz ha. İkisi de ölecek. Bak şimdi bak kanka bak bak. Bak şimdi bak. T Dondasın. Kulvar kaptan abi.
Sen kaçaktın kardeşim zaten. Kaçak olduğu için vuruyorum seni. Gel kanka buraya. Kardeşim. Kırmızı siyah çizgi harici infaz yok muydu güzel kardeşim? Yok muydu? Yok muydu kanka? Sen geç kulvar kap kulvar. Geç kulvara. Kulvara geç. Geç lan kulvara. Televizyon boz, her şeyi boz. İnfaz boz. Digger sesiyle başlar. İlk gelen kazanır bu. Evet bakıyoruz. Çok zevkli geliyor yarışma. Başlayın lan. Evet. Ve kardeşim kazandı. Tebrik ederim. Fakir kazandı Rambo. Rambo kazandı. Lan adam kazandı lan iki çekti lan. Dondaydılar. Yaz vereni. Beni alırsan 50 GB daha vereceğim. Alamazsan 100 GB'ini alırım. Hatta 1 GB'ini alırım. El korumasan devam et. Korumaya gerek yok. Beni yenersen yani oğlum bana mı yapıyorsun lan amına koyayım? Beni alırsan 100 GB, alamazsan tüm GB'ni alırım yaz. <laughs> Ya kardeşim ya. Oğlum siz nasıl bir keleksiniz lan abi? <laughs> İstek oyun var mı Bedir? Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Hadi bu el isyan oynayalım lan gelin. Hadi öldürün beni gelin öldürün. Ama kaçtım bile. Oha. Çüş. Adam tek attı. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Öptüm bye. Videoyu kapatmadım o yüzden <laughs> kapatmadım lan videoyu. Bakayım dedim küfür edecek olan var mı? Neyse bu sefer kapatıyorum. Görüşmek üzere. Öptüm bye.